Hello guys, welcome to Winter Punch. Merhaba arkadaşlar. Kış vakti geldi. Benim böyle kafamdan uydurduğum güzel bir kışlık bir şey var. Onu yapıyorum. Güzel böyle bir tatlıdır. Hemen altını kısayım. Elinizde bulunan elmaları, turunçları, portakal, kestane, e, palamut ne varsa bunların hepsini karıştırırsınız. E, dut olsun, işte e, pekmez vesaire. Hepsini güzel tereyağını tavaya koyup üzerine pekmezi ve suyu koyup karıştırarak hepsini dilimleyerek içine atarsınız. İyice kaynatırsınız. Kaynattıktan sonra üzerine karanfil, tarçın vesaire ekleyebilirsiniz. Ceviz, e, elinizde bulunan şeyleri ekleyip güzelce servis yaparsınız. Yanına da güzel bir e, karışık otlardan oluşan bir çayla servis edersiniz. Ortasına da güzel bir kek, yanına ya da üstüne bir dondurma veya krema yakışır. Afiyet olsun, kendinize iyi bakın. Bon appetit.